Bu da Theo'nun. Yavaş Theo, sabırlı ol lütfen. Ve son olarak Tilly'nin şahane öğle yemeği.
Hı?
İşte böyle Tilly, gördün mü? Şimdi hiçbir şey dokunmuyor. Daha iyi değil mi? Olmadı mı? Şöyle yapsak ne dersin? Yeşil fasulye mi? Bu o mu? Yuh, evet, yeşil fasulye. Bir saniyede dönerim.
Ha? Aa. Hmm.
Ha, anladım. Senin için kesmemi istiyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Üzgünüm Tilly, anlamıyorum. Sana nasıl yardım edebilirim? Hmm, yeşil fasulye çok lezzetli. Tilly, öğle yemeğimizi böyle yemiyoruz. Sen de yapma Theo, parçalamak yok. Lulu, yiyecekleri atmıyoruz. Hey! Aa, Glo Pixies yardım edin.
Şu çiçek açan mavi güzelliklere bakın.
Mor, mor, mor. En sevdiğim.
Ha, daha önce hiç bundan daha mükemmel bir pembe olmamıştı.
Glo Pixies yardım edin.
Şimdi arkadaşlarımıza yardım edebiliriz. Tarz olmayı unutmadan.
Hadi Glo Pixies, boşa geçirecek zamanımız yok.
Çiçek zamanı.
Çiçek zamanı.
Au!
Charlie nerede?
Buradayım. Ne oldu? Oyun odasını hiç böyle görmemiştim.
Tilly'nin tabağında yeşil renkte bir yemek mi vardı?
Yeşil
Yeşil yemekler
Yeşil yemekler onu
yemekler onu
onu korkutuyor.
korkutuyor.
korkutuyor. Doğru ya. Bunu nasıl unutabildim?
Üç bebeğe bakmak zor bir iş Charlie. Her şeyi hatırlamak zor.
Ama bunu düzeltebiliriz. Sorun değil. Parlak bir fikrim var.
Ha? Oo. Hı? Ha?
Merhaba millet. Theo'nun damlatmaz bardağını nereye attığını gören oldu mu? Onu gerçekten bulmam gerek. Geri dönüp bir bakalım.